Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir portföy çalışması yapacağım. Ee, bu portföy çalışması biraz uzun bir çalışma. Ee, muhtemelen tahminimce bir saat üzeri sürecek. Ee, bu yüzden parça parça yapacağım. İsteyen, e, işine yarayan videoyu izleyip bu portföy çalışmasını yapabilecek bu sayede. Şimdi ilk baş portföy çalışmamda e, ne yapacağım onu anlatayım. Bu portföyü altın takibi için yapmayı planlıyorum ben. İsteğe ve yatırım çeşidine göre kişiler bunu değiştirebilir. Farklı bir şey yapabilir. Kimisi dolar yapar, kimisi altın yapar, kimisi euro yapar. Ee, veya veri çekebilecek yer bulursanız hisse senedi yapabilir. Coin yapabilir. Dediğim gibi farklı alanlarda kullanılabilir. Şimdi ben altın için kullanacağım. Ee, bunun için ilk başta ne yapıyorum? İnternetten veya artık e, veriyi nereden çekecekseniz herhangi bir veriyi çekmek için veri sekmesini kullanıyorum. Ben online olarak internetten veriyi çekmek istiyorum. Şimdi online olarak internetten veriyi nasıl seçe-, çekebilirim? Uygun bir site bulacağım ilk baş. Ben bu siteyi videodan önce buldum. altın döviz nokta com üzerinden ben bu veriyi se-, e, çekeceğim. Linkimi kopyalıyorum. Veri sekmesinden web'den seçeneğini kullanarak verimi çekeceğim. Web'den nedir? Web'den e, bir web sayfasındaki veriyi içeri aktarır. Yani Excel'in içine aktarır. Ve bu değerleri anlık olarak görmenizi sağlar. E, bu butona tıklıyorum. U R L kısmına yapıştırıyorum kopyaladığım linki. Tamam diyorum. Ve bekliyorum veriyi çeksin. Şu an bakın veriyi çekti ama ön izleme için hiçbir öğe seçilmedi. Neden? Çünkü biz seçmedik. Tablo görünümü. Bakın şurada iki tane tablo var. Seçtim. Bakın bu boş. Bazen her siteden çekemeyebilirsiniz. Bazı sitelerde bu şekilde çıkar. Web görünümü var. Web görünümünden görebilirsiniz. Bize web görünümü lazım değil. Tablo görünümü ve tablo sıfır. Bakın işte istediğim altın verileri burada. Şuradaki altın verileri benim ekranıma tablo olarak düştü. Yükle diyorum ve bekliyorum. Ve verilerim geldi. Şimdi verilerin geldiği sayfaya altın diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bütün altın çeşitlerini sıraladı bana. Yanında gümüşü de sıraladı. Gümüş yatırımı içinde yani bu portföy çalışması kullanılabilir. Ee, şimdi burada ne yapabiliriz? İlk baş yapmak istediğim şey, göstermek istediğim şey şu. Yenile dediğinizde verileri internetten yeniler. Yani şu sitede şu fiyat değiştiğinde siz ve yenile dediğinizde yeniler.
Ama e, ondan önce ne yapacağız? Ondan önce şöyle bir ayar göstermek istiyorum ben size. Veriye geliyoruz. Veriden sorgular ve bağlantıları şuradan görebilirsiniz bu arada. Şu şekilde de detaylı görebilirsiniz. Ee, buradan ekleyip çıkarabilirsiniz. İstediklerinizi çıkarabilirsiniz. Ben mesela şu an bazılarını çıkaracağım. on dört ayar, on sekiz ayar, atı altın, beşli altın, gram, S, gümüş, hamit, ons. Ons dursun ya. Ons e, altının asıl hesaplanacağı e, şey aslında. O yüzden ons dursa da olur. Reşat. Ben bunlara yatırım yapmıyorsam benim için bunların durmasına gerek yok. Hani siz de artık hangisine yatırım yapıyorsanız ona göre seçersiniz. Ee, şunları da çıkarayım. Şimdilik bunlar kalsın. Yani örnek tablomda gösterebilmek amacıyla tamama tıklıyorum ve bakın sadece alt tanesini seçiyor. Ee, ve şu şekilde çekiyor. Bakın bunu biz elle yazmadık. Tamamen hazır sistem. Ön izlemeyi yenile diyorum ve yeni verilerimi çektim. Kapat ve yükle butonuna tıklıyorum. Yeni verilerimi yükledi. Bakın altı tane. E, altı sat, altı tane veri çekti ama yedi satır. E, onun sebebi de şu başlıklar var ya, o yüzden. Şimdi buradan yine veri sekmesinden özelliklere geliyorum. Şurada sorgu özelliklerine tıklıyorum. Yenileme sıklığına tıklayıp şunu bir dakika yapıyorum. Niye? Bu veriler bir dakikada bir yenilensin. Yeni veri düştükçe benim ekranıma gelsin. Ve dosyayı açarken verileri yenile seçeneğine tıklıyorum ki dosyam açıldığında ben bunun üzerine gelip sağ tıklayıp yenile demeyeyim. Kendi kendine yapsın bu işlemi. Ardından tamam diyorum. Buradan da tamam diyorum. Ve artık sistem bir dakikada bir kendini yenileyecek. Ardından ee, verileri buraya getirecek. Şimdi her videoyu ee, on dakikalık yapsam sizin için çok sıkıcı olmaz sanırım. Burada zaten anlatacaklarım daha var mı? Var aslında ama ben bu videoyu burada bitireyim. Bunu e, konu olarak internetten nasıl veri çekilir, web'ten seçeneği nedir, nasıl kullanılır? E, bunun için kullanırız. İşte anlattığım gibi arkadaşlar, web'ten özelliği bu şekilde kullanılıyor. Farklı veriler için de kullanabilirsiniz. Sadece bu portföy için düşünmeyin bunu. Bu bir örnekti. Ee, düşününce Mesela şu an sürekli bu geliyor aklıma ama şu an salgın dönemindeyiz. Salgın verileriyle alakalı bir grafik yapmak istediğinizde veya tablo yapmak istediğinizde bunu internetten bu şekilde çekebilirsiniz. Umarım e, anlaşılır olmuştur. Şimdi diğer videoma geçeceğim. Parça parça çekeceğim. O yüzden bunu durduruyorum. Görüşmek üzere.